Arkadaşlar, şu an kargom geldi. Açtım. Bir blender seti aldık. Markası Partner Blender Set diyor. Neymiş markası? Vogue. Vogue marka blender seti aldık. Trendyol üzerinden aldım. Ve henüz daha şey yapmadan, kablosunun şeyini bile açmadan, bağını bile açmadan taktım şarja ve cihaz çalışmadı. Bastım, basıyorum tuşa. Cihaz çalışmıyor. Ben bunu tekrar aynı şekil kolisine koydum ve Trendyol'a geri iade ettim. Kargo gitti ve iade reddedildi. Gerekçe neymiş? Elektronik cihazın kutusu açılırsa iade alınmıyormuş. Peki bunun kutusunu açmadan ben nasıl anlayacağım onun arızalı veya çalışıyor olduğunu? Ve buna Trendyol sessiz kalıyor. Çünkü Trendyol alacağı primi almıştır firmadan. O kendi karına bakıyor. Ama müşterisi mağdur olmuş. Onların hiçbir umrunda bile değil.